Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte banyo kırmanın banyo düzenlemesini yapacağız, değil mi Pamuk? Hı? Aa, e, e, evet evet. Pamuk öyle geziniyor işte. Pamuk. Ay ya, tamam yap yap, sinirim bozuk sadece. Ah Pamuk ah. Neyse ben şey yapasıya size eğlendireyim bakayım müzikle. Durum başlamadı daha.
Tamam tamam. Vor der Tür stehen rund tausend Mann. Bitches gibt kein Kuss auf die Hand. Nur Fotos plus Autogramm. Easy, easy, tamam tamam. Immer rufen die Kunden mich an. Und sie bringen mich um den Verstand. Heute schneit es hundert Gramm. No sıkıntı, tamam tamam. Drop eine Molly. Rock, rock your body. Durch die Stadt im Ferrari mit Kachbass und Barbies zu einer achtziger Party. Red nicht von an. Der Beat geht babam babam. Beste Ware aus Amsterdam. Easy, easy, tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Easy, easy, tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Easy, easy, tamam tamam. Egal wo ich hingehe, ich werd erkannt. Frag mal.
Evet arkadaşlar, banyomuzu düzenledik. Videomuz da bu kadardı. Yar yarınki videom başka. Değil mi Pamukcuğum? Hı? Evet evet. Şu müziği çalsana bir daha. Tamam, şunu düzelteyim, çalıyorum.
Warum? Weil ich bin bekannt. Nobu Malibu, wer kann, der kann. Easy, easy, tamam tamam. Pronto, pronto, Avanti lan. Komm mir nicht mit falan filan. Eine Faust, dein Koffer Zidane.
Enerjim nasıl geliyor?
Tamam tamam. Eine Molly. Rock, rock your body. Fahr mit Hassan und Ali auf Schnaps und Bacardi zu einer achtziger Party.
Düştüm. Neyse iyiyim.
Red nicht von an. Der Beat geht babam babam. Beste Ware aus Amsterdam. Easy, easy, tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam.
Tamam tamam. Easy easy, tamam tamam. <laughs>